Rahmet eyle ya Rabbi. Hayattakilerine sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi.
Kore'ye, Kıbrıs'a barışı götüren muharip gazilerin 41 yıldan bu yana ülkemizin korunmasına vesile olan kahraman gaziler. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bundan 104 yıl önce Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazanan Mustafa Kemal Atatürk'e Mareşallik ve Gazilik unvanının verilişinin 104. yılını hep beraber birlikte kutluyoruz. Bize geçtiğimiz yılda aynı şekilde bu Gaziler Haftası içerisinde bu etkinliği düzenleyerek bir ilki başlatan, bu sene de yine aynı şekilde bunu devam ettiren Osmangazi Belediye Başkanımıza, çok değerli ekibine huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Kahraman gazilerin unutulmadığı, kahraman gazi unutulduğu zaman bertaraf olur, üzülür. Bizler Türkiye Cumhuriyeti'nin Gazi Mustafa Kemal'in gazileriyiz ve askerleriyiz. Böyle bir ilçede yaşadığım için şahsım ve Muharip Gazi Bursalı olarak gurur duyuyorum. Yürü Erkan Başkan, sen yürürsen gaziler ardından yürür.
Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra 19 Eylül 1921'de Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'e hem gazi hem Mareşal unvanı verilerek o günden sonra da 19 Eylül 104 yıldır Gaziler Günü olarak anılmaya ve gazilerimizi, şehitlerimizi dualarla, minnet ve rahmetle anmaya devam ediyoruz. Hepsinin mekanları cennet olsun. Allah rahmet eylesin. İyi ki onlar vatan için o gün mücadele ettiler.
Onlar sayesinde bizler de bugün özgür bir şekilde burada oturuyoruz, buluşuyoruz, bayrağımız dalgalanıyor, ezanlarımız okunuyor ve bağımsız bir şekilde yaşamaya devam ediyoruz. Hepsine minnettarız. Bugünleri unutursak, o gün şehit olanları sadece kitaplarda, okullarda iki satır öğrenip neler yaşanarak bu toprakların vatan yapıldığını unutursak emin olun emperyalizm bize hemen hatırlatır. 100 yıl önceki emellerini, hatta 1000 yıl önceki Haçlı seferlerindeki emellerini her daim sıcak tuttuklarını dibimizde, coğrafyamızın hemen komşu sınırlarında, Irak'ta, Suriye'de, bugün Gazze'de hep birlikte görüyoruz. Dünyanın gözünün içine baka baka soykırım yapılıyor. Çocuk demeden, kadın demeden, yaşlı demeden katlediliyor. Bir kez daha buradan tehlil ediyoruz, kınıyoruz. İşte Büyük Önder Atatürk'ün 100 yıl önce kurduğu o vizyon bugün bizlerin hemen dibimizdeki durumlara düşmesini çok şükür engelliyor. Ama onu yaşatmak, bu cumhuriyeti ilelebet payidar kılmak önce gazilerimize, şehitlerimize saygıyla başlar. Daha sonra onların ödedikleri bedellerin hakkını teslim etmekle devam eder. Bu yüzden ikincisini düzenlediğimiz bu anma törenine, günümüzü kutlamaya hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.